Peki kendi nefislerindeki ayetlerden kasıt nedir demişler. Demişler ki insanın yaratılışıdır demiş. Düşünün, sen tek bir yerden bir sıvı alıyorsun ama iki yerden çıkıyor. İşte bu yüce yaratıcının büyük hikmetlerindendir demiş. Veya örnek vereyim, senin vücudundaki bazı organların işleyişi. Biz nasıl öğreniyoruz bunu? Bilimle öğreniyoruz. Parmak izini düşün. Kalbin hiçbir elektriğe, hiçbir güce ihtiyaç duymadan çarpması, durduğu zaman ölmen. Bunlar olağanüstü şeyler. Gözlerinin ne kadar keskin görmesi, içindekiler. Bunu kim görüyor? Bunu şu anda doktorlar anlıyorlar. Kimi bilim kabuğunu kırıp Allah Azze ve Celle'ye yönelemiyor. Kimi de bunu yaratan bir Allah var Azze ve Celle, ne güzel yaratmış diyerek Allah'ın ayetlerine teslim oluyor. Her bir organın üzerinde düşünüp tefekkür etsek bu böyledir. Veya insanın anne karnındaki yaratılışı, evreleri. Biz bunu ne zaman gördük? Bilimle gördük, ilimle gördük. Gördük ki Allah Azze ve Celle ona nasıl şekil veriyor. Onu nasıl şekilden halden hale sokuyor. Biz bunu bilimle gördük ve Allah'ın ayetlerine teslim olduk. Ama bu bilimin kabuğunu kıramayan insanlar orada kaldılar. Dediler ki bu şöyledir, böyledir. Doğru mu? Allah Azze ve Celle işte kendi nefislerinizden kasıt budur demiş müfessirler. Yani insanın kendi vücududur. Veya başka müfessirler de demişlerdir ki Mekke'nin fethidir. Yani kendi içinde bulundukları yerin fethedilmesidir diye de tevil etmişlerdir, anlatmışlardır.